Bugün F C yirmi dörtte draft yapıyoruz. Yalnız sadece Euro iki bin yirmi dörde katılan ülkelerin futbolcularını seçebiliyoruz. Her zaman olduğu gibi videoya başlamadan önce kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Video izledikten sonra yorum atıp beğenirseniz çok çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler diliyorum. İlk başta her zaman olduğu gibi taktiğimizi seçerek başlayacağız. Ee, dört üç üç ile başlayacağım ben. dört üç üçü seçiyorum. Tekrardan hatırlatıyorum. Euro iki bin yirmi dörde katılan ülkelerden sadece oyuncu seçebiliyoruz. Aktif olmasına gerek yok. İspanya var. Burada Raul var. Raul iyi olabilir. Oynamadığım bir kart. Portekiz, Fransa ve Gürcistan. Bu arada bunların galiba bir tek Norveç hariç hepsi katılıyor. Ben buradan Raul'u seçiyorum. Ee, Santrafor'a bence Raul iyi gider. Gerçi Bruno'yu da alabiliriz ya. Neyse, Raul'u alıyorum kaptan olarak. Kalecimizi seçiyoruz. Ne olur Euro iki bin yirmi dörtte katılan ülkelerden gelsin. Casillas geldi. Burada aynı zamanda Ter Stegen de var. Ya Egem çok beğenmese de aslında İsviçre'den Kobel var. İsviçre evet katılıyor. Bir yandan da katılan ülkelerin bayrakları kenarda açık önümde. Ben burada Tots Kobel'i alacağım ya. Hem yeni kart, onu da deneriz. Ben buradan Kobel'i alıyorum. Hemen sağ bekimize gidiyoruz. Defanstan devam ediyoruz. Sağ bekte Fransa var, Belçika var. Ee, Kanada ve zaten işte mesela Sako ile Johnston'ı alamıyoruz. John, Johnstone'u alamıyoruz zaten. Yani sağ bekte ben Diakite'yi alıyorum. beşinci sırada Fransız oyuncuyu seçtim. Sol bekle devam edelim. Sol bekte Bompastor, Loco, Mendy, Hernandez. Oo. Ama burada yani normalde Mendy'yi alırım ama Loco'yu denesek mi ya? Tots oyuncusu olması çok ekstra. Ben burada Fransa'dan Loco'yu alacağım ya. Geçen draftta zaten Mendy ile oynadık. O yüzden Loco'yu seçiyorum. Fransa zaten bildiğiniz üzere Euro iki bin yirmi dörde katılıyor. Loco'yu aldım. Hemen stoperlerimizi belirleyelim. Almanya'dan Rudiger, Fransa'dan Blanc, Almanya'dan Süle, Puyol, Marquinhos. Oo, ben Puyol'la hiç oynamadım. Hızı da çok yavaşmış Puyol'un ya. Yani Almanya'da zaten katıldı. Ben Puyol'u almayacağım. Buradan Süle'yi alıyorum. En hızlı hem de fizikli statsları da gayet iyi. Buradan Süle'yi seçiyorum. Diğer stoperimize geçiyoruz. Burada kim geliyor? Blanc'ın bu sefer doksan birliği geldi. İşte bunu alırım. doksan bir Blanc Future Stars. Düzeltiyorum. FUT Birthday ikonu. Ee, bunlar Future Stars şeyleriydi. Tamam, buradan Blanc'ı seçiyoruz doksan birliği. Vay, gerisi taş gibi oldu ha. Orta sahaya devam edelim bakalım kim gelecek. Orta sahada bu sefer Xavi geldi. Sergio Roberto var. Marchisio var. Bonmati var ama e, benim bu sezon sevdiğim kartlardan, hatta en sevdiğim kartlardan bir tanesi Xavi'ydi. Bu Xavi'ydi. Ben burada Xavi'yi alıyorum ya. İspanya'da zaten katıldı. Xavi'yi alalım. Orta sahadan devam ediyoruz. Yeni oyuncumuz Goretzka geldi. doksan ikilik Goretzka. Almanya, bu arada hepsi çok uygun geliyor ya. İyi de kartlar geliyor. Goretzka'yı direkt orta sahaya yerleştiriyoruz. Diğer orta saha, son orta saha İspanyol Martin, Turan Fransız, Wirtz. Bu neyin Wirtz'i bilmiyorum. Rabiot var. Aa bak burada yani Rabiot ya da Thuram'dır. Sanki Rabiot'u alacağım gibi. Gerçi Thuram'ı da alabiliriz ya. Ben burada Rabiot'u seçeceğim. Fransa'dan yine oyuncu alıyoruz. İyi bari kimyada bir sıkıntı yaşamayacağız. Zaten ikonlar da var. Sağ kanadımıza geçiyoruz. Sağ kanatta Minte, Hansen, Norveç. Niye katılamadın sen ya? Dembele'ye mi düştük biz? Evet, gönül isterdi ki buradan Hansen'i alalım ama e, maalesef Dembele'yi seçiyoruz. Hansen katılamadı çünkü Norveç Euro iki bin yirmi dörde. Sol kanadımıza geçiyoruz. Sol kanatta Amerika geç geç geç. Gakpo, Butragueño. Butragueño. Ya burada Gakpo, Rashford e, ya da Emilio'dan bir tanesini alabiliyoruz. Ben burada Emilio Butragueño'yu alacağım büyük ihtimal. Yerlerine nazaran daha iyi abi. Roketimiz de var. Tamam, Butragueño'yu da alalım. İlk rezervimize geçiyoruz. Her zaman olduğu gibi rezervlerden devam ediyoruz. Rezervde Earps geliyor, Cruyff geliyor, Zola geliyor. Abi Cruyff'u alacağım. yüzde yüz Cruyff bu. Golazo Cruyff gelir mi bilmiyorum ama ben bu Cruyff'u çekiyorum, hatta forvete de direkt atıyorum. Evet, Cruyff'u da yerleştirdik. İkinci rezervle devam ediyoruz. Ay inşallah hata yapmam ya var diye görüp. Puşkas'ı geç, Şövalye geç, Saliba. Oo, Saliba mı Bisek mi? Yani Saliba ile oynadım, Bisek'le oynamadım ama ben Saliba'yı alacağım ya. Buradan Saliba'yı alıyorum. Gerçi bu stoperlerimiz iyi ama Saliba kalsın. Yeni oyuncumuz geliyor. Karamoa var, Golovin var. Golovin var da geç abi, Golovin'i yok zaten. Banza. Burada Urbik, Koroma veya Karamoa'yı alabiliyoruz. Ben Karamoa'yı alacağım. Yeni oyuncumuz kim olacak? Abi Gabriel Brezilyalı, Sanchez geç. Davis de yok. Burada ya Berenguer'i ya da Vargas'ı alacağız. Vargas'ı çekelim. Shadow'u da basmışlar. Son rezerv oyuncumuza geldik. Burada veya Muslera, Navas, Leno, Lepoz var. Kaleci kimdi bizim ya? Tamam, kalecimiz iyi zaten. Ee, bekimiz çok çok iyi değildi. Burada Navas'ı alabiliriz. Hatta Navas'ı şöyle direkt sağ beke de atalım. Yedeklere geçiyoruz. Yedek kaleciyle başlayacağım. Bakalım kim gelecek yedeklerden, kalecilerden. Bauman, Provedel, Alvaro, Jonathan, Diogo Costa geldi. Oğlum bu nasıl kaleci lan? Bu kış jokerlerinin mevki değişikliği şeyde vardı da ikon yo bunda da vardı herhalde ya. Ben bunu ilk defa görüyorum bu kartı. Ya burada çok da önemli değil ne seçtiğimiz. Bauman'ı seçelim. Yeni yedek oyuncumuz bir diğer sıradaki Max Pedraza, Yuri Berchiche, Feldkamp. Burada Pedraza'yı alıyorum. Bakalım güzel kartlar gelecek mi ya? Weiser, Karchoyi, Bacha, Spinazzola, Di Marco. Ya vallahi sol beki aslında aldık ama abi Karchoyi de alınmaz mı ya? Karchoyi... Ama acaba hile yapmış gibi olur muyuz ya? Bu kadın oyuncu ama bence olmaz ya. Fransa sonuçta gitti abi işte Euro iki bin yirmi dörtte. Fransa'dan ben Karchoyi'yi alıyorum. Koy abi bunu Loco yerine. Ha, mis gibi oldu. Yedeklerimizden devam ediyoruz. Golovin, Renard, Mikel Merino, McGee ve Torsvet. Torş, Torsvet. Nasıl? Torsvet. Torsvet. Ee, burada Renard'ı alabiliriz. Ya bunlar çok da zaten önemli değil. Yedek olacak oyuncular. Ben buradan kimi alayım? Tam Merino'yu alıyorum. Geriye üç oyuncumuz kaldı. Bu abi Kerem Aktürkoğlu geldi. <laughs> Şimdi beni izleyenler biliyordur ki ben buradan Kerem Aktürkoğlu'nu almalıyım. Ben Kerem'i alıyorum ya. Şakir'i alıp oynatamayacağız zaten. Ben Kerem'i alıyorum burada. Belki sol kanada bile atabiliriz onu. Son iki oyuncu Ribery. Ronaldinho mu? Oğlum Ronaldinho'yu niye burada veriyorsun ya? Geçen draftta veriyorsun Base'ini, burada veriyorsun Thunder'ı. Biz oynatamıyoruz da.
Ya yok mu Ronaldinho'nun çifte vatandaşlığı falan ya. Tamam, buradan Ribery'i alıyoruz. Yani bir tık üzülmedim değil. Ribery'i de sol kanada yerleştirelim Butra yerine. Geldik son oyuncumuza. Euro iki bin yirmi dörtte giden takımlardan oluşan. Umarım bu arada hata yapmamışımdır. Yani her seçimden önce kontrol ettim kenarda ama varsa da yorumlara yazarsanız artık sevinirim. Geldik son oyuncumuza draftımızın. Pedro Gonçalves, Levasso, Deulofeu, Shel... Aa, Jonjo Shelvey'i alırız bu arada ya Rize Spor'dan. Valla Shelvey'i alalım kalsın. Çok fazla sol bek oldu ama Shelvey alınır ya. Şimdi burada gerçi Shelvey'i nereye alıyoruz abi? Yedeğe atacağız ya. Saliba'yı yedeğe atalım. Ee, Raul da Mikel Merino yerine yedeğe gitsin. Karamoa oynar mı? Bu oynamaz ya. Tamam, biz bir de hocamıza geçelim. Hocayı da ülke olarak Euro iki bin yirmi dörde giden ülkelerden seçeceğiz. Bakalım yeni gelen hocalarımıza. Moyes var, Paco Lopez var, Rem var, Ostendorp var, Bocarez var, Bosarez ya da. Ee, burada David Moyes'u alıyorum ben. Diğerleri zaten non-rare falan. Evet, burada da David Moyes'u seçiyoruz. Evet, sağ bekte sıkıntı yaşayacağız büyük ihtimal. Sağ bek vermedi oyun bize ama rate, e, draftımızın sonucu bu şekilde oldu. otuz üç kimyamız var, doksan bir ratingimiz var. En fazla da Fransa'dan oyuncu almışız. Ardından da İspanyol oyuncu almışız. altı tane. altı tane de ikonumuz var. Ben şimdi taktik ayarlamalarına geçiyorum. Onları tabii göstermeyeceğiz. Hani hemen sizi maça göndereceğim. Maçta görüşmek üzere. Evet, Euro iki bin yirmi dörde giden ülkelerden seçtiğimiz oyuncularla draftımıza geçiyoruz. İlk maçımızda hemen rakibimize bakıyoruz. Rakibin kadrosu, ooo, iyi kadro. Yani bizim sağ tarafta sıkıntılı. Bakalım Ronaldinho karşısında ne yapacağız? Maç başlar başlamaz iki takım da değişiklik yaptı bu arada. Ben sağ tarafa e, Loko'yu attım. O da ne yaptı bilmiyorum, bakalım, daha görmedim. Eyvah, hatalarla başladı vallahi maç. Evet, çok basit hata yaptık ya. Defanstan çıkarken pas hatası top ağlarımızda. Eyvah eyvah, savunma yine bomboş. Bir türlü switch'e atamıyoruz abi. Bilmiyorum ne oldu ama switch'lerde inanılmaz sıkıntı yaşıyorum ya. Hadi bakalım abi, farkı bire indirelim. Cruyff kaleciyi çekti. O nasıl lan? Oğlum nereye gitti o top? Hadi abi, içerideyiz. Cruyff çekti, vurdu. iki bir, hadi döndük döndük. Goretzka'dan müthiş pas. Cruyff. Lan oğlum. Aha, vurduk. Lan o nasıl vuruş? Ya Dembele sen cidden eşeksin ya. Güzel pas. Cruyff. Vurduk köşeye. Çok iyisin be. iki iki hadi. Bindir abi. Ribery çizgiye indik. İçeri çevir. O nasıl pas ya? Cruyff köşeye bıraktın. Cruyff. Ya bu adam cidden bu oyunun en iyi bitiricilerinden. Dembele sendeyiz. Bastın. Yukarı oyna. Güzel. Ekstra. Bir ekstra daha. Hop. Cruyff'a bırak. La oğlum bir çık şuradan ya. Cruyff. İçeri. Oğlum bu nasıl bir... Na offside ya.
Goretzka aradan görür müsün? Gördü Ribery. Plase'yi bıraktı Ribery. Abi kötü başladığımız draftı çok iyi geri döndürdük ya. Çocuk da bu arada fena değil yani bence ama. Hadi bakalım karşı karşıyayız. Kaleciyi açtı mı? Cruyff affetmiyor. Evet, büyük ihtimal beşten sonra derken bu arkadaşı da uğurluyoruz. Yine draftımıza quit ile başlangıç yapıyoruz. Evet, draftta ikinci maçımızdayız. Yolunda sıfır altı Türk bir arkadaş olabilir. Kadrosuna bakıyoruz hemen. Kadro iyi. Onun da bir bekte gold var. O bu ileri hat ne böyle ya? Bu arada konuklular. İki kişiye karşı oynayacağız. Maça başlayan taraf biz olduk. Cruyff bir önceki maçın yıldızı. Bu maçta da çok şey bekliyoruz ondan. Xavi, Goretzka, tek top Ribery. Döndük vurduk. Çok temiz gol. Eyvah, santra boostuyla geldi ama Kobel. Güzel çektik kaleciyi. Bu arada bayağı tehlikeli geliyorlar. Mbappe'nin önünde kalmasın o top. Kobel. Bugün bayağı bir zorlan zorlu rakipler var yani, zorlanıyorum yani. Ya doğrusu savunma yapmakta zorlanıyorum. Aa, Gullit'i seçti orada. Tamam, Kobel'di o. Cruyff çok iyi döndün. Gidersin. Onlar sana yetişemez. Gittin. Gittin. Köşeye. Müthiş. Cruyff saldı aradan. Xavi'ye yakın direkt direkten döndü. Abi bu üç dört olsa ilk yarıdan biterdi cidden. Quit atardı ya. Çok pozisyon kaçırıyoruz. Çok iyi Dembele. Gördük Cruyff'u. Cruyff ortaya. Geri. Offside yok. Cruyff. Bitti. Maç bitti. Çıkarlar mı? Çıkma. Çıkıyor. Görüşürüz. Evet, çıkmadılar bu arada. Orada bir fake yedik. Rabiot gördün Cruyff'u. Cruyff sen de Ribery'i gördün. Ribery, Cruyff vur. Bitti. Bu sefer çıkarlar ya. dört sıfır oldu. Yok, yine çıkmadılar. Evet, devre arası istişare edip quit atmaya sonunda karar kıldılar. İkinci maçımızda quitlettirip devam ediyoruz. Evet, geldik üçüncü maça. Korsko yeni rakibimiz. Hemen kadrosuna bakalım. Kalede Alisson, Balde, Van Dijk, Eder Militao, Roberto Carlos, Diaby, Kroos, De Jong, Ronaldinho, Puskas ve Smith yer alıyor adamın kadrosunda. İlk iki maçta quit attırmayı başardık. Umarım bu maçta da sorunsuz bir şekilde ilerleriz. Dembele artık bunu at ya. Hadi bakalım. Ne yapacağız? Ball roll. Hop. Plase. Gol be. Lan girmiyor zannettim ha. Eyvah, Smith'in önünü açmayın dedikçe açtık. Bomboş. Yani o Loko'nun o hamleyi yapması lazım ama orada Smith'e ya. Abi bizim bu savunma evlere şenlik ya. Vallahi evlere şenlik ya. Niye bu kadar ileri çıkıyor ki bu takım, anlamadım. Aşağıya harika top. Vurdum buna. Cruyff boş kale. Aa, nereye gidiyor top? Şaka mı bu ya? Abi Xavi'den inanılmaz pas attık Xavi'yle. Ama şuta bak. Hop hadi bakalım. Verdik pasımızı Ribery'e. İçeri giren kimse yok. Çevirir. O ne ya? Xavi! Xavi o ne? Ribery'i gördük. Cruyff ne yapacaksın? Çek topu, çek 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 çek. Aşağı oynadım. Güzel. Dembele. Hop sendeyiz. Abi içeri girin artık. İçeri girin. Goretzka nereye vuruyorsun ya? Ne kadar çok gol kaçırdım bu maç ben.
Ya bu önünde kalmalar neymiş böyle ya? Vallahi yani inanılmaz bir önde kalma var. Hamle yapıyorum önünde kalıyor. Benim adam toparlanmıyor. Ama bu kadar gol kaçırırsak normal ya bu sonuç. Aradan. Lan oraya değil. Cruyff at bunu. At bunu. Tamam hadi. Daha yirmi dakika var ya, dönebiliriz. Güzel top. Vur köşeye. Gol be. İşte bu. Dembele'ye de o kadar laf ediyoruz. Garip garip goller atıyor ya. Abi hemen oyuncu değişikliği. Bu Goretzka'dan bu arada ben yani hiç memnun değilim. Çok ağır geldi bana, bilmiyorum. Belki sevenler olmuştur ama bir türlü oynayamıyorum Goretzka ile. Oraya Ribery'i çekeceğim. Sol tarafa Kerem Aktürkoğlu'nu atacağız herhalde ya. Yo, Butragueño'yu atalım ya. Ne Kerem abi. Tamam böyle, biraz da böyle. Eyvah. Yedik çalımı. Ya of, abi savunma inanılmaz kötü bu maç yani. Hatta bugün inanılmaz kötü bu savunma. Ne yapacağım bilmiyorum. Her top boş yani. Her topta sağa sola kaymalar var. Switch atamıyorum. O zaten benim en büyük eksim. Dembele yürü oğlum. Yürü. Girdik çizgiye. Çevir. Vur. Lan vursana bak, vurmuyor, çıldırırsın. Aa! Abi topu düzeltmeye çalışıyor. Yemin ederim kafayı yiyeceğim. Hocam seksen iki tane gol oldu. Nasıl bir dakika veriyorsun ya? Güzel top. Ortaya çevirdik. Vur. Lan oğlum bu nasıl vuruş? Çevir. Yemin ederim delireceğim. Delireceğim. Kafayı yiyeceğim. Ortaya oynadım. Ribery vur. Gol be. Gol be. Son dakika hadi. Hadi abi hadi. Oğlum inanılmaz değişik şeyler oluyor maçta. Aa, çıldıracağım. Ortaya. Xavi. Çektik. Vurduk. Alisson neymişsin ya? Dembele sen gidersin ya. Vallahi inanıyoruz sana. Neler neler yaptın bu maç. Gittin. Hop çektik. Ortaya bırak. Güzel top. Ribery bıraktın Dembele'ye. Dembele plase. Ribery boşta kalan top hala tutuyor ayaklarıyla, bacaklarıyla, bir şeyleriyle. Ribery sendeyiz. Dalarız vallahi içeri öyle. Dembele vuramadık. Güzel bizde. Cruyff harika çalım. Cruyff nereye vuruyorsun? Eyvah, ayak dışı mı? Abi. Onu döndürmeyecektik orada ya. Ya böyle bir gol olamaz abi. Cidden böyle bir şey yok ya. Ha bu adam inanılmaz kısmetli. Adam Zola ile şut çekti. Orada Van Dijk'a çarptı. Top ağlara gitti. Neyse abi ya, ne diyeyim ki, bu cidden bugün bayağı bir pozisyon kaçırdık. Şanssızlık yani. Atsak ne olur ki? Onu da atamıyorsun ki, Van Dijk var çünkü. Her topu aldı vallahi, yok. Evet maalesef üçüncü maçta yeniliyoruz ama uzun süredir bu kadar sinirlendiğim ve uyuz olduğum bir maç hatırlamıyorum. Çok gol kaçırdık. Savunmada çok kötüydüm. Yani üçüncü maçta kaybetmemiz çok da sürpriz değil ama ya bu şekilde kaybetmek açıkçası bir tık üzdü. Bence o geri dönüşten sonra yani uzatmalardaki sürede maç bizim hakkımızdı. Evet, rakibimizi tebrik ediyoruz. İki galibiyet alabildik. Üçüncü galibiyette elendik. Hemen ödülümüzü alalım. Bakalım ne geliyor ödül. Jumbo Premium altın paketi, Premium altın paketi. İlk paketimizi açıyoruz. Premium altın paketi. Stoper, Danimarka, Galatasaray'dan Nelson geldi. Hoş geldin Nelson. E, arkasına bakalım kim var. Arkasında da hiçbir şey yok. Bunları hemen yollayalım kulübe. Elliot.
Yolla abi bunları. Diğer paketimiz Jumbo Premium altın paketi. Bundan da bu nerenin bayrağı adı lan? Paraguay sağ kanat Almiron mu? Evet. Bunda da Almiron geliyor. Burada da herhangi kayda değer bir şey var mı? Hiçbir şey yok. Bunların hepsini Quicksell. En azından Futu, yani drafta gireceğimiz parayı çıkartalım. Geldik bir videonun daha sonuna. Bugün çok istediğimiz gibi geçmedi ama umarım keyif almışsınızdır. Euro iki bin yirmi dörde giden takımlardan draft oluşturduk ve oynadık. Sizce bir sonraki draft nasıl olmalı? Yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Yine kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, video izledikten sonra yorum atıp beğenmeyi unutmuyoruz. Hepinize iyi günler diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.